Toprağın tadına vararak acılara sarıl. Yor akıl düşünüp üşüş ol düşün için arın.
Bilsene kürçün bak kürçün bak yenilere bakın.
Koparıp dalından al onu ye bitir her anın. Toprağın tadına vararak acılara sarıl. Yor akıl düşünüp üşüş ol düşün için arın.
Bilsene kürçün bak kürçün bak yenilere bakın.
Berat'a gider siyanür, biledi kılıcı brütü. Son teneffüs dönemi düşen acı yaşamana bin kalem üstü bela getiririm. Abuk eğitimle dünyanın o kül kedisinin memeleri pahalıdır örter kül. Kalemimin gücü 40 herkül, evine götüremenini tartmaz maskül. Fikir akına saplı tutmaz kül. Aziz müdürüme bu valizli bir gün, yer küre merkür, gir toprak aşır, ölümü pompalamak amacı. Morga başı dönük olarak ikilem içine girer it dalaşı. Çocuk oyunu bu sal karabaşı torba taşı okula zehir olacak savaşı ve medeniyetin götürüleri bakın 10.000 voltajı yemiş insan kolajı. Kan dolaşımının aksi yönünde lirikalite gel aktivasyonunu yapalım. Saf dışı bırakın gerizekalıya fikir enjeksiyonu nafile kalır. Afiyetle ye bunu basma kalıp otoriter egolu mastürbasyonla renk atalım. En kapalı beyin içine meymin özüne yetmez örümcekleşmiş kafadı banın. Tüfek tabanca bir avuç barut düzgün hayat modeli insan yamuk pürüzlü kusursuzluk örneği bireysel çabalara 10 milyar firavun. Korkma karanlığa mum yakarak da kabul özüne inecek.